Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Almanya'dayız, Köln'deyiz ve Köln Katedrali'ndeyiz. Arkadaşlar 632 yıl sürmüş bu tarihi yapmak için ve 533 basamağı var en üstüne çıkmak için. Hep beraber sizlerle birlikte çıkacağız bakalım. Burada başlıyoruz. 157 metre, 533 merdiven basamağı. Artık yukarıda görüşürüz. Hadi bay bay. Evet. Nefes nefese kaldık. Ha, yarısı bitti. Yukarıdan da böyle gelenler var. Evet. Yani etraf tel örgüyle kaplı. Böyle görebiliyoruz yukarıdan aşağıya. Bakalım. Çok yağmurlu ve kapalı bir hava var. Yani bulanık gösteriyor. Evet. Yani merak edenler için söyleyeyim. Hava güzelken gayet keyifli olur diye düşünüyorum ama şimdi bu şekilde aynı böyle her yer tel örgülü ve şehrin merkezi gözükmüyor gördüğünüz gibi maalesef. Yani çıktık mı çıktık. Evet, şöyle. Bir yandan katedral. Arkadaşlar şimdi hava çok bulutlu ve hafif yağışlı. Ve etraf böyle tel örgüyle kaplı olduğu için yani çok iyi bir manzara göremiyoruz. Ama hava güzelken bence keyifli olur. Biz sonuç itibariyle çıktık mı çıktık. Merakımızı giderdik. Ama Değer mi? Artık bilmiyorum. Sizlerin düşüncelerini de almak isterim tabii.
Wenn ich den verschlagen hast. Ja. 74.
Arkadaşlar, iniş yoluna geçtik. Bakalım hadi.
Мы поднимаемся в конце.
Evet.